Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Çok uzun bir süre sonra tekrar sizlerleyim. Çok uzun bir süre aralığın olmasının sebebi okuldu. Okula ilgilendim, ders çalıştım falan filan, sınavlara girdim. Ve bitti bunlar artık. Artık elimden geldiğince bu videoyu bugün yayınlarım muhtemelen. Bugün pazar. Arkamda. Bugün pazar. Of, nasıl kasmadım. Bugün pazar. Bugün atarım bunu muhakkak. Yani olduğuna atabileceğime inanıyorum. Bu videoyu atarım. Bu video hem bir <clears throat> oyun hem de bir duyuru videosu. En azından benim açımdan. Şöyle bir duyuru yapacağım. Bundan sonra her gün olabildiğince fazla video yüklemeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Çünkü kanalı çok boş bıraktık Duhan'la. Duhan'ı bilemiyorum, tam konuşmadım. Ne kadar fazla oynayabilir. Muhakkak onda güzel videolar olacaktır. Yani <clears throat> o konuda merak etmenize gerek yok. Evet, bu hiç hoş olmadı. Ben çıkamıyor muyum? Evet, tebrik ederim. Ve ben kaçıncı dakikası oyunun ona göre 50'de, tamam. Günde 2 video olur, bir video olur, gününe bağlı. O günkü yoğunluğuma bağlı olarak elimden geldiği kadar bir video atmaya çalışacağım. Bir de şu benim sınavın sonucu açıklanınca bakalım. Hedefi tutturabilirsek güzel bir sistem, bildiğiniz oyun sistemi toplayacağım. Yani bayağı güzel. Abi nasıl vuruyorsun ya? <laughs> Neyse. Ekran kartıma reklam yapmayayım, bir program üzerinden overclock yaptım. Hız aşırtma yaptım. Azıcık da olsa bir performans etkisi var. Hadi bakalım hayırlısı. Yani ben pek belli olarak göremiyorum ama abi çok kasıyor ama. Ne yapıyorsun abicim sen? Oh, TR server. LOL videosu gelir belki. Emin değilim gerçekten. O konuda çünkü LoL'de bildiğiniz kasıyor ve LoL'de kasınca mesela burada kasada bir şeyler yapabiliyorsunuz da LoL'de kasınca bir şey yapamıyorsunuz. Bir de <clears throat> bu overclock yaptıktan sonra bir sorun ortaya çıktı o bilgisayarlara.
Lan git buradan mı? Allah Allah, kasmaktan adamı vuramıyorum ya. Ya bunun render'ı var. Allah Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Adam şurada. Oh shit, geri attı. <laughs> İşte velediz, yapacak bir şey yok. Ulan adam olacak bence. Bizim işte. Öyle işte yani yeni bir ekran kartı aldıktan sonra kasma olayı yaşayacağımı zannetmiyorum. Hem sizin için hem benim için hem hayır olacak. Vur vur. Vur. Sat gitsin. Oo. Abi adam double attı. LoL'de çekersem ben yapay zeka, ya yapay zeka yakışmıyor da. Ne yapayım, kasarsa şimdi gerçek oyunda yanımda oynayan insanların da hakkını yemiş olurum. Çünkü ekran kararması gibi sorunlar yaşıyorum. Kapanıyor gidiyor yani. Video muhtemelen devam eder çekmeye de. Çekmek için yani. Ne sen bu nedir ya? Bu nedir? Ben hangi takımdayım? Yani 1'e 7 nedir? Açıklayın bana bunu. Evet, soruyorum size. Açıklayın. Bunu da açıklayın. Hop. Bu kadar veletlik yeter. Hadi bakalım başlayalım. Gerçek oynayışımı göreceksiniz birazdan. I am killer. Feed of all. Feed for all players in the TR server. Oha, tuttu. Ya ben nereye ateş ediyorum ki? Ben nereye ateş ediyorum? Ben nereye ateş ediyorum? Benim ateş ettiğim yerin adamla bir alakası yok. Evet, en uygun açıklama bu. Gelin hadi. Varsa şekliniz Ankara'ya bekleriz. Yani Ankara'da hiç oturmadım, hiç bulunmadım ama bulabildiğim tek kafiye bu.
Vuracağım. Bana vuruyorlar. Allahu Ekber. Oh. Abi yok böyle bir şey ya. Dur. Tamam. Ama bu kadar kasmaması o neydi? Tutar belki. Bu tutar ama adama helal olsun. Buna helal olmasın ama. Abi bir kişi revive atmıyor ya. Battlefield'dan alışmış tabii. Bu arada arkadaşlar, ya video streaming programı pahalı olmasa yani PlayStation'da Battlefield 4 videosu çekmek istiyorum var. Battlefield 4'ün PlayStation'da. Ama çekemiyorum. Çok pahalı ya. O kadar para verilmez yani. Abi yok. Alışacağım. Uzun zamandır oynamıyorum, alışacağım. Elim böyle garip yerlere gidiyor. Alışamadım bir türlü. Ben de iyi oynayacağım. Benim ne eksiğim var? Ha yani biraz biliriz da. Abi biri bana vurdu. Abi nasıl oynuyorsunuz siz ya? Siz nasıl oynuyorsunuz ya? Server değiştirmek. En güzel çağ. Çözüm AWS. Yaşasın feederlar. Allahu Akbar. Bana gelsin. Oo, maç bitti. Get out the way. Get out the way. Hadi. Hadi, hadi yoldan çıkın. <coughs> Yoldan çıkın. Oha 10 FPS. <laughs> 12 FPS sağ üst köşede. <laughs> Şimdi oyunu altı alıp After programdan ekran kartının sıcaklığına bakmak isterdim gerçekten. İddiaya varım en az 50 derecedir. 54 falan. Soğutucusu yok. Yani yok. Bir plaka var, o soğutuyor. Kurtların aşkı. Rrr. Canım çekti. Wolf Team çeksem mi acaba ya? Tutar mı? Ama ben buradan çıkarım. Anam kapa, ha tamam. Ya, PV. Hadi. Hadi bismillah. Allahu Ekber. Hadi. Hadi babuş. Tüylerim diken diken oldu. Minecraft mı çeksem, canım çekti. Ne bu? Mal herif. Abi paramedik alayım da ne olur ne olmaz. <laughs> Arkadaşlar bakın. TR server. TR server. Serveri normal bir gün temsili değil. Samsun'dan daha fazla sakin yok. Böyle değil. Samsun'dan Samsun. Samsun. <laughs> Sağ üst köşede şu anda ay 28 FPS yazıyor. 28 FPS. Frame per second. Saniyedeki kare sayısı. Dat İngilizce. İngilizce. 20'de mi bıraksam bu videoyu acaba? Onu düşünüyorum. Çünkü bir 12 dakika falan olmuştur yani. Hep unutuyorum süreyi kaçta girdiğimi bakayım diye hep sonradan. Hep unutmuş. Of of, bakalım bu videoyu kim izleyecek? Bence bu videoyu izleyen işsizdir. Canı sıkılmıştır. YouTube'da saçma sapan videolar diye aradığında ilk çıkan video bence bu olur. Çünkü yani neymiş bu? Oha. Bakayım abi. Oyun başlangıcı.
Ne oldu?
Brezilya'nın gecekondularında yaşayan insanların hayatları artık Blackwood'a ait.
Ne Lan?
Blackwood'un gözünde birer kobaydan ibaretler.
Lan? Ne ara başladık?
Biyolojik silahlarını test etmek için.
Neredesiniz oğlum?
Bölgeyi kontrol altına alın ve tüm Blackwood güçlerini etkisiz hale getirin.
Lan ben şarjları hiç hatırlamıyorum. Bu nasıl? Şarj mı ediyor? Direkt mi öldürüyor? Abi ben buna niye sürücü koydum? Ulan. Lan? Kaç? 5. 10. Kimin canı var? İyileş abi. Şimdi 5 5.
Kontrol noktasına ulaşıldı.
İyileş.
Tüm malzemeler yenilendi.
Tamam, gerek yok, tamam. Abi tutturabilsem keşke. Yo. Ah. Oh, ya. O ne? Headshot mı attım ben? Bir bitmediniz. Aa. Koş. Ersin annem çağırıyor, onu öldüreceğim.
Kontrol noktası. Yenilenme ve dirilme tamamlandı.
Ya abi. Kaldırın abi şunları. Ayıptır yani, yazıktır. Hepimiz insanız, şurada düşen ateşi. Sanırım Zed'in pasifiydi o. Birinin pasifiydi LoL'de. Ya hatırlayamadım şu an. Ben?
Helikoptere doğru ilerleyin.
Gözümü aldı şeref. Lan bana sıkma. Oh. Teşekkür ederim. O trolling sert mana nesi ismi işte o insan arkadaşlar. Teşekkür ederim, hayatımı kurtardı. Aç şunu içeriye. Allahu Akbar.
İyi iş çıkardınız askerler. Ancak işimiz daha bitmedi. Yeni emirler için beklemede kalın.
Arkadaşlar korktum. Şimdi oyunun 17 dakika falan sonra oyun falan hiç değil. Lan vurmayın. <laughs> Hala vuruyorlar. Kızdı onlar herhalde. Çünkü ödü var bir şey nasıl zihnini mi yapıyor böyle? Ne yapıyor? Lan oradan mı vuruyorsun sen? Sen git, harcanıyorsun burada. Tövbe tövbe. Allahu Akbar.
Bu helikopteri düşürmeden rahat yok bize.
Ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacağım.
Hadi indirelim şunu.
Alamadım ya lan. Hop. Andıralı gel beni al. Gel beni al. Koca istiyor. Gel beni al. Hadi. Alsana alsana. Oğlum ben git. Bak bak git. Bak şimdi adam geldi. Oo. Oo. Ha? Ha? Oğlum. Biri konuştu orada harbi. Chatten konuştu. Düşen falan hiç umurumda değil. Hadi. Malım ben. Senin gibi salakları sevgiyle anmalı. Aha. Lan. Oğlum bak git.
Kontrol noktası. Yenilenme ve dirilme tamamlandı.
Adam geçiyor. Alacağım ben. Ben alacağım. Ben çok severim füze atmayı. 2 saattir sıkıyorsun. Gel. Ben. Ben kaçma. Oğlum vuramam ben bunu. Vuramadım zaten. Şimdi ben bir vurabilsem. Keşke vurmak bilsem.
Sniper. Ha? Nerede bu ya? Ay biri füze atıyor bana. Bana biri vurmayın ama ya. Allah Allah. Hayır anladık. Nubuz da ver. Ver abicim sen ne aldın? Ben aldım. Ben bir tane vuracağım ona, kafayı koydum. Nerede? Ha?
Helikopter yolda. Bölgeden tahliye için hazırlanın.
Ya ben niye? Ver, koy abi şuraya. Ha. Gel abi. Şş, hop. İsmail abi. İsmail abi. Lan? Nerede bu? Düşmüş. <laughs> Allah kahretsin.
İyi iş çocuklar. Helikopter düştü. Yola devam.
Şansa bak. Ulan. Mevlana görsü gelme var ya, o kadar. Yazamadım. Neyse arkadaşlar, bir Noob'luğun sonuna daha hoş geldiniz. Yok. Noob'luğun sonuna geldik. Keşke konuşmak bilsem. Döven Eşekleri izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Videonun altına isterseniz her şeyi yapabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Beğen veya beğenmeme tuşlarına basabilirsiniz. Ben olsam beğenmemeye basardım. Çünkü yani doğru öz eleştiri yapmak gerekirse şu izlenmez. O 10 FPS'lik video izlenmez. Bir kere adam akıllı donanım gerekir. Onun haricinde her gün elimden geldiği kadar video atmaya çalışacağım. Ama söz vermiş gibi olmayayım. 1-2 gün videoda depolarım belki. O günler gelmez. Onun haricinde program yapmayı düşünüyorum. Belli bir video programı. Program dedim yani şu şu video gelecek, bu bu video gelecek şeklinde. Ve bu programa uyacağım. İnşallah. 2-3 gün video gelmeyebilir. Video stoklayacağım. Video programı yapacağım. Bunu size bildiririm. O zaman durun. Çok sıkıştım bir de. Tuvalete gitmem lazım. Gidemiyorum. Ah, tüylerim diken diken oldu. 22 dakika falan olmuş. İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. İyi günler dilerim.